Aydın Efeler ilçesinde ikamet etmekteyim. Videoyu çekmemdeki sebebim babam Müfit Kurar'ın Genel Bankası'nın borcu olduğu için benim şahsıma ait olan devemi icra memurları haciz edip götürmüştür. Şu an devemin durumu, güvenliğinden endişeliyim. Devem Işıklı beldesinde yedemin olarak bekletilmektedir. Borç benim değil, babamın borcudur. İcra memurları buraya geldiğinde evimize hacize geldiler. Hacize geldiğinde annem ve babamın evindeki çekyat, televizyon gibi şeylerden götürdüler. Götürdükleri günü e, burada bana ait olan şeyleri, bana ait olan şeyleri ben icra memuruna dedim ki, avukatına, avukatım deve, motosiklet ve şuradaki araç benim şahsıma aittir. Bunları not almayınız dedim. Bana denilen kelime, biz bunlarla, deveyle, arabayla, motosikletle bizim hiçbir şekilde hacize işimiz yoktur. Bunu dedi. Bundan on gün sonra gelip, bundan on gün on beş gün sonra gelip e, benim kendi şahsıma ait olan devemi haciz edip götürdü. Ve bana dediği kelime şudur. Yani beni kandırarak benim elimden devemi götürdü. Benim geçim kaynağım. E, ben devemi güleştirip, güleşlerimden paramı alıp evimi geçindiriyorum. iki aylık çocuğum var. E, devemi bana dediği şey avukatın, biz sana bunu söyledik. Biz e, deveyi yedemin yaptık. Babana yedemin olarak imza attık. Gün içinde itiraz etseydin senin deveni ellemeyecektik. Ki bana böyle bir şey denmedi. Aradan on gün sonra gelip benim devemi haciz ettiler. Hiçbir şekilde mağduriyetim giderilmedi. Buradan devlet büyüklerime sesleniyorum. Sayın Cumhurbaşkanımıza sesleniyorum. Sayın İçişleri Başkanımız Süleyman Soylu'ya sesleniyorum. İcra Müdürlüğü'ne sesleniyorum. Bütün çiftçi vatandaşlarımıza, kardeşlerimize sesleniyorum. Yani mağduriyetimin giderilmesini istiyorum. Borç babamın borcu. Mal benim kendi malımdır. Yani biz mahsulümüz para yapmadığı için, kazanamadığımız için bu borcu ödeyemedik. Yani pandemi dolayısıyla, yani sıkıntılardan dolayı biz bu borcu ödeyemedik. Tamam, babam atamdır, borcu da benimdir ama benim malımın haciz edilmesine istemiyorum. Yani malımın kurtarılmasını istiyorum. Buradan bütün yetkililere seslenmek istiyorum. Yani kandırılarak götürülen bir şey. Benim devemin değeri üç yüz bin T L. Bugün babamın eline gelen kağıtta iki yüz bin T L değer çıkmış. Artı e, açık artırmayla satılacakmış yüz bin liradan. Yani ben devemin heder olmasını istemiyorum. Har vurup harman savrulmasını istemiyorum. Sizden yardım istiyorum. Benim mağduriyetimin giderilmesini istiyorum. Rahmetli abim, kendi bir büyüğüm, iki bin on altı yılında rahmetli oldu. Onunla birlikte ortak aldığım malımdır. E, devemin adı Kemal Bey'dir. Ki yani ben çok zor aldım. Onun bana kalan bir emanetidir, hatırasıdır. Ben